Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı NASA, hizmet dışı kalan iki yüz yetmiş iki kiloluk bir uydunun bu akşam dünyaya düşeceğini duyurdu. Uydunun büyük bölümü atmosferde yanacak ama bazı parçaları dünyaya çarpabilir.
Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı NASA uyardı. Hizmet dışı kalan uydu dünyaya düşebilir. Binlerce uydu ve uzay cismiyle kaplı olan dünya atmosferinde kontrolden çıkan bazı araçlar kazaya neden olabiliyor. Onlara ilişkin dikkat çeken bir uyarı NASA'dan geldi. Açıklamada hizmet dışı kalan iki yüz yetmiş iki kilogramlık RHESSI isimli uydunun dünyaya düşebileceği vurgulandı. Düştüğü takdirde uydu nedeniyle birinin zarar görme riskinin düşük olduğu, büyük bir kısmının atmosferde yanacağı, ancak bazı parçalarının dünyaya düşmesinin beklendiği ifade edildi. iki bin ikide fırlatılan uydu iletişim sorunları nedeniyle emekliye ayrılmıştı. Uydu iki bin on sekize kadar yüz binin üzerinde güneş olayını görüntülemişti.